Yeni bir videoya hoş geldiniz. Satın aldığım bu otomobili severek kullanırken anahtara veda ettim. Çünkü elimde B M W Digital Key Plus adlı teknoloji var. Bu videoda size beni inanılmaz mutlu eden bu teknoloji hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. İzlemiş olduğunuz güzel görüntülerden sonra teknolojide derin dalış vakti geldi. B M W Digital Key Plus nedir? Anlatıyorum. B M W Dijital Anahtar, akıllı telefonunuzu veya uyumlu akıllı saatinizi aracınızın anahtarı haline getiren bir teknoloji. Yani telefonunuz B M W'nizin kapılarını açıp kapatmaya ve motorunu çalıştırmaya yarayan dijital bir anahtar görevi görüyor. Digital Key Plus da bu teknolojinin ultra geniş bant yani ultra wideband destekli geliştirilmiş bir versiyonu. B M W dijital anahtar sisteminin yeni nesline Digital Key Plus adını veriyor ve bu sistem N F C yerine ultra geniş bant teknolojisini kullanıyor. Tamam da bu ne anlama geliyor? Kısaca anlatıyorum. Digital Key Plus sayesinde iPhone'unuzdaki U bir çipi veya uyumlu diğer cihazlar aracılığıyla otomobiliniz telefonunuzu cebinizden bile çıkarmadan size algılayabiliyor. Bu sayede ciddi anlamda günlük hayatınız kolaylaşıyor. N F C teknolojisinde telefonunuzu kapı koluna yaklaştırarak kilit açılıyordu. Digital Key Plus'la yaklaşırken otomobil sizi tanıyıp karşılamaya hazırlanıyor. Bu teknoloji aracınızda belirli bir mesafeye geldiğinizde kapıların kilidini otomatik olarak açabiliyor. Uzaklaştığınızda da kilitliyor. Kısacası B M W Dijital Anahtar veya Digital Key Plus fiziksel anahtar taşımadan araca erişim özgürlüğü sunan ve bunu bir adım öteye taşıyan akıllı anahtar çözümü diyebiliriz. Peki anlattık, çok güzel, heyecanlanıyoruz ama nasıl kurulur? B M W sahiplerinin çoğu maalesef bu teknolojiler hakkında çok fazla bilgi sahibi değil. O nedenle bir B M W sahibi şu anda beni izliyorsa veya yakınlarınız varsa nasıl kurulacağını gelin adım adım anlatayım. Dijital anahtarı kurmak ilk başta göz korkutucu gibi gelebilir. İnanılmaz kolay, kesinlikle çok kolay. Kurulum için iki yöntem var. Birincisi araç içindeyken iDrive üzerinden, ikincisi de My B M W veya Mini sahipleri de bunu yapabiliyor. Mini mobil uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Her iki durumda da öncelikle bazı koşulları sağlamak gerekiyor. İlk adım iki fiziksel anahtarın araç içinde bulunması lazım. Tabii ki bu güvenlik nedeniyle. Dijital anahtarı aktif etmek için B M W sizden aracın orijinal iki anahtarını da araç içinde bulundurmanızı istiyor. Bu sayede sadece aracın sahibi bu kurulumu yapabiliyor. Yani sizden bir tane anahtarı alan bir kişi bunu yapamıyor. İkinci ihtiyaç ise uyumlu bir akıllı telefon. iPhone kullanıyorsanız Apple Wallet yani cüzdan uygulaması, Android kullanıyorsanız da telefonunuzun dijital cüzdanı veya My B M W uygulaması üzerinden bu işlem yapılıyor. Telefonunuzun işletim sistemi ve uygulamalarında güncel olması çok önemli. Şimdi kurulum adımlarına geçelim. Önce My B M W uygulamasına B M W I D hesabınızla giriş yapıp aracı ekliyorsunuz. Ardından uygulamadaki dijital anahtar oluşturma adımlarını takip ediyorsunuz. Bu sırada aracın kontağı kapalı olmalı. Uygulama sizi yönlendiriyor. Genellikle araç ekranında dijital anahtar ekle seçeneğini onaylamanız isteniyor. Bu arada kurulum kartı adı verilen N F C kartı da burada devreye sokabilirsiniz. Yeni nesil B M W'lerde özellikle i X modelinde dijital anahtar kurulumunu kolaylaştırmak için bir kurulum kartı bulunuyor. Telefonunuzu bu karta dokundurarak veya kart üzerindeki Q R kodu okutarak eşleştirmeyi başlatabiliyorsunuz. Tüm bu işlemler tamamlandıktan sonra dijital anahtar telefonunuzun cüzdan uygulamasına ekleniyor. Son adım olarak genellikle aracı bir kez fiziksel anahtarla çalıştırmanız istenir ki aracınız dijital anahtarı tanısın ve aktif etsin diye. Hepsi bu kadar. Artık telefonunuz B M W'nizin dijital anahtarı olarak ayarlanmış olacak. Kurulum süreci hem araç içi ekranda hem de uygulamada adım adım açıklandığı için teknik olmayan kullanıcılar için bile gerçekten çok kolay.
Kurulumu yaptıktan sonra herkesin merak ettiği bir konu var. Tamam, bazı otomobil markalarında da benzer bir teknoloji var. Altını çiziyorum, benzer. Yani N F C teknolojisiyle benim kullanmış olduğum bu teknoloji arasında B M W Digital Key Plus arasında ne fark var, onları anlatacağım.
B M W'nin dijital anahtar teknolojisinin iki tane sürümü var demiştik. Bunlardan biri N F C teknolojisini kullanan Digital Key, bir de Ultra Wideband teknolojisini kullanan Digital Key Plus. Özetle aralarındaki en büyük fark kullandıkları iletişim teknolojisi ve tabii ki kullanım şekli. N F C temelli Digital Key'de bu ilk nesil dijital anahtar telefonunuzu adeta temassız kredi kartı gibi kullanıyordu. Aracın kapısını açmak veya kilitlemek için telefonu sürücü kapısının koluna yaklaştırmanız gerekiyordu. Motoru çalıştırmak için de genellikle telefonu araç içinde özel bir bölmeye, genellikle kablosuz şarj alanı ya da N F C okuyucu bulunan bölgeye koymanız gerekiyordu. Daha sonra da start stop düğmesine basmanız lazımdı. Yani N F C tabanlı dijital anahtar yarı pasif bir deneyim sunuyordu. Telefonu fiziksel anahtar gibi kullanmanız gerekiyordu. Ultra geniş bant teknolojisini destekleyen Digital Key Plus ikinci nesil dijital anahtar olduğu için daha akıllı bir deneyim sağlıyor. Telefonunuz cebinizdeyken bile araç yaklaşan birinin dijital anahtar taşıdığını algılayıp kilitleri hazırlıyor. Ultra Wideband teknolojisi konumunuzu santimetre hassasiyetinde belirleyebildiği için aracınız sizin geçerken ne kadar uzakta olduğunuzu anlıyor. Örneğin araca doğru yürüyorsanız belirli bir mesafede kapılar otomatik olarak açılıyor. Uzaklaşmaya başladığınızda da kilitler devreye giriyor. Güvenlik açısından da Ultra Wideband'in avantajı büyük. N F C'de cihazı çok yaklaştırmak gerekirken Ultra Wideband sinyali yansıtılamadığı ve konum doğruluğunun yüksek olduğundan dolayı elektronik hırsızlık yani relay atak denilen sinyal aktarma riskini de azaltıyor.
Ayrıca paylaşım kapasitesi de farklı. Standart dijital anahtar en fazla beş kişiyle paylaşılabilirken Digital Key Plus, yani benim de kullandığım bu teknoloji on yedi on sekiz kişiye kadar anahtar yetkisi verebilmeme imkan tanıyor. Yani aileniz, arkadaşlarınız derken neredeyse bir filo yönetebilecek kadar kişiye dijital anahtar dağıtabiliyorsunuz. Bunun da nasıl yapıldığını anlatacağım.
Aradaki farkları dinlemiş olduk. Şimdi bana sunduğu avantajlar benim günlük hayatımı nasıl kolaylaştırıyor? Biraz daha gündelik örneklerle anlatma vakti geldi.
En başta konfor ve kolaylık var. Telefon cebinizdeyken araca yaklaştığınızda kapılar açılıyor. Uzaklaştığınızda kilitleniyor. Ekstra bir tuşa basmak veya uygulama açmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu alışverişten eliniz kolunuz dolu dönerken veya aceleyle araca yaklaşırken gerçekten müthiş bir konfor sağlıyor. Tamam, kapılar çok güzel bir şekilde açıldı. Araca bindiniz ve telefon hala cebinizde veya çantanızda. Motoru çalıştırmak için telefonu çıkarıp bir yere koymaya gerek yok. Otomobil dijital anahtarın içeride olduğunu Ultra Wideband ile algılıyor. Sadece start stop düğmesine basarak yola koyulabiliyorsunuz. Kablosuz şarj alanına yerleştirme zorunluluğu yok. Bir de şarj derdi yok. Bu özellik için telefonunuzun şarjının belirli bir seviyenin üzerinde olması yeterli. Hatta telefonunuzu gün içinde araçta anahtar olarak kullanırken şarja takılı tutmanıza da gerek kalmıyor. Telefonunuzun pili kritik seviyede azalsa bile bir süre daha aracınızı kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Güç tasarruf modunda birkaç saatlik bir ek kullanım süresi sunulabiliyor. Yani ya telefonumun şarjı biterse arabaya giremem endişesi yaşamıyorsunuz. Bunu birazdan daha detaylı anlatacağım. Ama şu hoş geldin aydınlatması ve konfor gerçekten önemli. Digital Key Plus'la B M W'nizin size adeta selam verdiğini hissediyorsunuz. Araca yaklaştığınızda ortam aydınlatmaları, sonrasında kapı yanında yere yansıyan ışık halkası, aydınlatma üniteleri aktif oluyor. Tıpkı anahtarlı konfor erişiminde olduğu gibi. Bu sadece görsel bir şölen değil, aynı zamanda geceleri aracı bulmanızı da kolaylaştıran güzel bir yöntem. Özetle Digital Key Plus daha akıllı, daha pratik ve gerçekten kullanıcı dostu bir deneyim sağlıyor. Telefonunuz cebinizde olduğu sürece B M W'niz sizi tanıyor ve klasik anahtarın yapabildiği her şeyi, hatta fazlasını otomatik olarak hallediyor.
Şimdi de sıra geldi anlatmış olduğum bu teknolojilerden sevdiklerim, yakınlarım nasıl faydalanıyor? Yani bu teknolojileri nasıl paylaşacağım onu anlatacağım.
Şimdi geçiyorum bir başka konuya. Ben bu anahtarı nasıl paylaşacağım? Birine dijital olarak nasıl göndereceğim? Gönderdiğim anahtarı nasıl iptal edeceğim? Anlatıyorum. Dijital anahtarların güzelliklerinden biri de başkalarıyla paylaşılabilmesi. Diyelim ki aracınızı aile üyelerinize veya güvendiğiniz arkadaşlarınızla ortak kullanıyorsunuz. Herkese fiziksel bir anahtar vermek yerine onlara dijital anahtar verebilirsiniz. Ama bu nasıl yapılacak? My B M W uygulaması veya telefonunuzun dijital cüzdanı üzerinden dijital anahtarınızı başka bir kişinin telefonuna gönderme seçeneği bulunuyor. Örneğin iPhone kullanıyorsanız Apple cüzdan içinden anahtarı paylaş diyerek bir iMessage veya başka bir mesaj yoluyla karşı tarafa dijital anahtar davetiyesi gönderebiliyorsunuz. Karşı taraf gelen bağlantıyı açtığında kendi Apple cüzdanına veya uyumlu cüzdan uygulamasına bu anahtarı ekleyebiliyor. İşin güzel yanı alıcının farklı bir telefon markası kullanması hiç önemli değil. Sistem platformdan bağımsız şekilde tasarlanmış. Yani anahtarı yolladığınız kişi ister Android ister iOS olsun uyumlu bir cihaza sahip olduğu sürece dijital anahtarı alıp kullanabiliyor. Anahtar sahibi olarak paylaştığınız dijital anahtarları dilediğiniz an iptal edebilirsiniz. Örneğin geçici olarak bir arkadaşınıza aracı verdiniz, dijital anahtarı paylaştınız, aracınız geri geldi, e, bu yetkiyi iptal etmek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz hemen gösteriyorum. My B M W uygulamasından paylaştığınız anahtarı geri çağırabiliyorsunuz. Yani iptal edebiliyorsunuz veya Apple cüzdan üzerinden paylaştığınız anahtarı silebiliyorsunuz. Bu şekilde karşı tarafın erişimi anında sonlanıyor. Ayrıca B M W'nin dijital anahtar sistemi bazı kısıtlamalar koymanıza da imkan tanıyor. Örneğin paylaşılan anahtar için maksimum hız sınırı ya da işte radyonun ses seviyesi sınırlamalarını yapabiliyorsunuz. Bu özellikle aile içinde bir otomobili genç bir sürücüye teslim ederken çok işe yarayabilir. Kısaca dijital anahtar paylaşımı oldukça esnek ve güvenli. Paylaşmak birkaç dokunuş kadar kolay. İptal etmek de yine aynı şekilde kontrol sizde. Bu sayede anahtar sende kalmıştı, bana ver gibi dertler ortadan kalkıyor. Herkes kendi telefonuyla otomobile erişebiliyor.
Bu zamana kadar anlattığım bilgilerde elimde hep iPhone on altı Pro vardı. Bu teknolojiler sadece bu telefonla mı çalışıyor? Cevap tabii ki hayır. Saatle bile çalıştırabiliyorum. Şimdi hangi cihazlarla uyumlu olduğunu anlatacağım.
Uyumluluğu merak edenler var. Aranızda hangi telefonlar ya da hangi akıllı saatlerle çalışıyor bunu söyleyeceğim. Öncelikle Apple ekosistemi burada ilk desteği alan taraf oldu. iPhone cihazları, hatta iPhone X R ve X S sonrası modeller iOS on üç altı ve üzeri sürüme sahipse B M W'nin Digital Key özelliğini destekliyor. Digital Key Plus için ise U bir çipine sahip modeller gerekli olduğundan iPhone on bir ve üzeri modeller uygun diyebiliriz. Özellikle iPhone on iki ve sonrasında Ultra Wideband tam desteklendiği için kesinlikle bu modeller sorunsuz çalışıyor. Ayrıca benim gibi Apple Watch kullanıcıları da unutulmamış. Apple Watch Series beş ve üzeri, Series altı olabilir. Benim gibi Ultra kullananlar olabilir. U bir çipi geldi. Akıllı saatlerinizde bu dijital anahtarları kullanmak mümkün. Yani kolumdaki saatle B M W'nin kapısını açıp çalıştırabiliyorum. Hatırlatmam gereken önemli bir konu var. Her ne kadar ben size bir B M W beş yirmi D xDrive ile seslenmiş olsam da B M W i X konusunda inanılmaz seçenekler var. Markanın yeni nesil elektrikli amiral gemisi B M W X modelinde radikal bir adım atıldı. iki bin yirmi beş itibariyle B M W i X satın alan müşterilere artık iki tane fiziksel anahtar vermek yerine bir tane fiziksel anahtar, bir tane de dijital anahtar kurulum kartı sunuluyor. Yani eskiden araçla beraber anahtar setinden iki anahtar çıkıyordu. Şimdi yeni B M W i X'lerde bir anahtar, bir tane de dijital anahtarınızı oluşturmanız için N F C kart geliyor. Peki bu kart ne anlama geliyor? Artık ikinci anahtar olarak Telefonunuzu kullanmanız bekleniyor. Aracınızı teslim alırken size verilen bir kurulum kartı sayesinde i X'inizin dijital anahtarını hemen telefonunuza tanıtabiliyorsunuz. Bu kartı telefonunuza okutup dijital anahtarı aktif ediyorsunuz. Böylece telefonunuz otomobiliniz için anahtar haline geliyor. Tabi dilerseniz Apple Watch gibi diğer cihazları da ekleyebiliyorsunuz. B M W i X ile birlikte fiziksel anahtara elveda dönemini ciddi anlamda başlatmış oldu. Bu sayede kullanıcılar daha az eşya taşıyor ve aynı zamanda dijital anahtarın avantajlarından da faydalanabiliyor. Bir de işin sürdürülebilirlik kısmı var. Ne kadar az kullanım yaparsak o kadar iyi. Belki B M W'nin bu hamlesi ileride diğer modellere de yansıyabilir. Belki de birkaç yıl içinde tüm anahtarlara veda edebiliriz gibi bir durum var.
Bu zamana kadar hep güzel şeylerden bahsettim. Şimdi bir senaryo sizlerle paylaşacağım. Mesela benim telefonumun bataryası biterse ben otomobilimi nasıl kullanacağım? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. Anlatacağım.
Dijital anahtar kullanırken birçok kişinin aklındaki endişe tam olarak buydu. Telefonumun şarjı biterse ben arabaya giremezsem ne yapacağım? Kablom da oradaydı. Şimdi bu çok haklı bir soru. Önce onu söylemiş olayım. B M W Digital Key Plus burada geleneksel anahtarlara benzer bir güvenilirlik sunmaya çalışıyor. Apple'ın Car Key özelliği, yani benim bu zamana kadar anlattığım B M W'deki Digital Key teknolojisinin Apple ekosistemindeki adı da bu, Apple Car Key özelliği. Şimdi bu sayede iPhone'unuzun pili bitse dahi beş saate kadar dijital anahtar fonksiyonu kullanılabiliyor. Apple cihazları kapandıktan sonra bile N F C yongaları bir süre güç yedekleme modunda çalışmaya devam ediyor. B M W de bunu destekliyor. Yani iPhone'unuzun bataryası ölmüş görünse de siz anahtarı kapı koluna tuttuğunuzda kapı açılabiliyor. Araca binip telefonu özel yere koyduğunuzda aracınızda çalıştırabiliyorsunuz. Bu anlattıklarım tamamen bataryası bitip kapanan bir telefon için geçerli. Yani sorun yok. Android tarafında da benzer bir mantık var. Ancak pil bittiğinde Ultra Wideband çalışmayabilir. O yüzden N F C yedek mod önemli. Örneğin dijital anahtarınız Google cüzdandaysa ve telefon kapansa bile telefonun N F C'sini kullanarak kapıyı açabiliyorsunuz. Yani özetle telefonunuzun şarjı bitti diye hemen panik yapmanıza gerek yok. Dijital anahtar birkaç saat daha görevini sürdürebiliyor. Tabii ki bu sürenin sonsuz olmadığını da söylemiş olayım. Ama ben bu zamana kadar hiçbir şekilde böyle bir durumla karşılaşmadım. Neredeyse bir yılın bitmek üzere.
Bu arada otomobili satın alırken B M W Türkiye'den şöyle de bir kart aldım. Bu kartın ne işe yaradığını biliyor musunuz? Göstereceğim.
Bir de servis karttan bahsetsem çok iyi olur. Dijital anahtar dünyasında fiziksel anahtarlar tamamen bitiyor mu? Hayır. B M W bazı özel durumlar için çok pratik çözümler sunuyor. Servis kartı, yani servis kart bunlardan bir tanesi. Şimdi bu kredi kartı boyutunda plastik bir kart. Çok da güzel bir kart. İçinde N F C çipi var. Amacı ne? Aracınızı vale görevlisine veya servise bıraktığınızda kullanmaları için sınırlandırılmış olan bu anahtarı teslim ediyorsunuz. Servis kartı normalde devre dışı halde tutuluyor. Diyelim ki aracı Servise bırakacaksınız. Bu kartı yanınıza alıp servisteki yetkiliye veriyorsunuz. Görevli kartı aracın içinde akıllı telefon şarj bölmesine, anahtar yuvasına yerleştirip etkinleştiriyor. Küçük bir onay işleminden sonra araç internete bağlı olmasa bile bu onay veriliyor bu arada. Kart aktif hale geliyor ve araç o kartı bir anahtar olarak görüyor. Böylece servis teknisyeni veya vale sizin dijital anahtarınıza ihtiyaç duymadan aracı çalıştırıp park edebiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bu servis kartı işiniz biter bitmez devre dışı bırakmanızda ve kesinlikle araçta bırakmamanızda fayda var. Çünkü sonuçta bu da bir anahtar. Eğer kartı araç içinde unutursanız kötü niyetli bir araca girerse kartı kullanarak aracı çalabilir. O nedenle kullanmadığınız zaman lütfen yanınızda dursun. Ama ben bu özelliği kullandım mı? Cevap hayır. Servis kart zaten vale ya da servis gibi durumlar dışında çok da böyle ihtiyaç duymadığınız bir çözüm olduğu için açıkçası ben bu bir yılda hiç kullanmadım, onu da söylemiş olayım. Ama yine de bu seçeneğin olması güzel tabii ki. Örnek veriyorum, telefonun kaybolduğu, şarj işte tamamen bitti falan, yanında bu kart vardı. Kartı kullanarak acil durumda otomobilinize de erişebiliyorsunuz.
Geldik videonun sonuna. Bu teknolojiler bizi heyecanlandırıyor. Sadece heyecanlandırmakla da kalmıyor. Günlük hayatımı inanılmaz kolaylaştırdı. Anlattığım bu bilgiler umarım işinize yaramıştır. Geleceği hepimizin görmesi önemli. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bu teknoloji hakkındaki yorumlarınızı okuma vakti şimdi. Hoşça kalın.